Merhabalar arkadaşlar, Nevinin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle güzel gösterişli ağır bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da yine Nevinin İğne Oyaları adıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi iplerimi kaldırıp modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, ben zaten zürafamı geçmiştim. Şimdi başlayabiliriz. İpimi sabitlemekle başlıyorum. Şöyle bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın içine dönüyorum. Dönmüş olduğum zürafamın içine şöyle bir tane pırpır oluşturdum. Bakın bu şekilde. Daha sonra ucuna geçiş yapıyorum. Daha sonra bir tane zürafa atlayıp şöyle diğerine geçiyoruz. Bu şekilde. Tekrar bir tane zürafamı oluşturdum. Yine ucuna geçiyorum ve pırpırımı yapıyorum. Açtım düğümümü, tekrar düzeltiyorum ve yine bir tane zürafa atlayıp şöyle diğerine geçiyoruz. Bu şekilde ipimizi düzeltiyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Şöyle bir tane daha yapayım. Ondan sonra modelimizin dip kısmını başlayalım. Şöyle bir tane yine pırpırımı oluşturdum. Ucuna geçiyorum. Bir tane atlayıp diğerine geçiyoruz tekrardan. Evet, modelimizin ara kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Boş zürafa yapacağım ilk önce. Evet, şöyle dört beş tane boş zürafa yapacağım. dört, bu da beş olsun. beş tane boş zürafamı yaptım. Şimdi bir tane atlayıp diğerine geçiyorum. Buraya bir tane köprü oluşturuyoruz bu şekilde. Bakın şöyle. Daha sonra oluşturmuş olduğum köprümün içine dönüyorum. Şöyle ipimi geriye kadar çekiyorum. Bakın bu şekilde. Hem ipim iki kat olmuş oldu hem de diğer tarafa geçiş yaptık. Şimdi devam ediyorum. Buraya beş tane pırpır yapacağım.
üç, dört ve beş. Evet, beş tane pırpırımı oluşturdum. Geriye dönüyorum. Yani şuradaki zürafama geri dönüyorum. Tekrar şöyle zürafa yapıyoruz. Tekrar geri dönüyorum. Ve yine zürafa yapıyorum. Yine geriye dönüyorum. Bakın zürafa sayım ikiye düştü. Yaprağımız da ortaya çıkmaya başladı. Şimdi şöyle zürafa sayım bire düştü arkadaşlar. Evet, şöyle e, yapmış olduğum yaprağımın ucuna çıkıp düğümümü atıyorum. Burayı keseceğim şimdi. Buradan ipimizi kesiyoruz. Evet, devam ediyorum. İpimi şuraya sabitliyorum arkadaşlar. Şöyle iyice sıkıştırdım. Fazlalık ipimi alıyorum buradan. Evet, devam ediyorum. Şöyle buraya bu şekilde iki tane pırpır yapıyoruz. Şöyle bakın, ikisi birbirine eşit olacak şekilde ekranı ayarlayayım. Evet, devam ediyorum. Şuradaki pırpırıma dönüyorum. Bakın bu şekilde diğer pırpırıma geçiş yaptım. Hemen şuraya batarak buraya bir tane şöyle zürafa yapıyoruz. Bakın bu şekilde yapmış olduğum zürafamın içine geçiyorum. Yine buraya da Şöyle beş tane pırpır yapacağım. üç, dört ve beş. Şöyle beş tane pırpırımı oluşturdum. Bakın bu şekilde. Şimdi aşağıya iniyorum. Şöyle kenardan aşağıya indik arkadaşlar. Güneş bir gidip bir geldiği için maalesef görüntü arada beyazlaşıyor. Evet, devam ediyorum. Yine beş tane pırpır yapacağım. dört ve beş. Evet, buraya yine şu yaprağın aynısından yapacağım. Şöyle geriye dönüyorum. Ben şimdi yaprağımı yapayım. Video çok uzun olmasın. Şöyle göstereyim size. Yaprağımı tamamlayıp geliyorum. Bakın şöyle e, modelimin ben e, şuradaki yaprağını yaptım. Buradan ipimi kestim. Ve diğer tarafına da yine ara kısmından yaptım. Şimdi şöyle tekrar yeşil ipimle, bakın şurada bir ip uzatmıştık. Şöyle yaparsam daha iyi olacak. Şuraya ipimi sabitliyorum. Şu şekilde ipimizi buraya sabitliyoruz. Şöyle kıvıracağım ki daha rahat olsun. Buraya üç tane pırpır yapıyoruz. Yine şöyle diğer pırpırlarımızın boyutunda olacak arkadaşlar. Bunu küçültmem lazım.
Şöyle üçüncüyü de yaptım. Evet, pırpırlarım bakın bu şekilde. Şimdi iplerimi kesiyorum. Şunu da keseceğim. Şimdi e, bakın şu şekilde arkadaşlar. Görüntü böyle oluyor. Şimdi devam edeceğim. İpimi alıp geliyorum. Evet, ipimi aldım, geldim. Şimdi devam edeceğim. Bakın şu arka kısımdaki, şöyle göstereyim size. Pırpırıma ipimi sabitliyorum. Şuradakine. Şöyle ipimizi sabitlemekle başlayalım. Buraya şöyle dört tane küçük pırpır yapacağız. üç ve dört. Evet, dört tane pırpırımı oluşturdum bu şekilde. Şimdi geriye dönüyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Evet, üç tane zürafamı oluşturdum ve tekrar geriye dönüyorum. Bu şekilde yine zürafa yapıyorum. Tekrardan geriye dönüyorum. Ve zürafa sayım bire düştü. Şöyle düzelteyim. Ucuna geçiyorum. İki düğüm atıp bitiriyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde ipimi kesiyorum. Şuradan da keseceğim. Şimdi diğer e, pırpırlarımın ucuna da birer tane badem yapacağız. Yani toplamda beş adet bademimiz olacak. Ben diğerlerini yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şöyle bademlerimi oluşturdum. Şimdi devam edeceğiz. Kenar kısmına kontür geçeceğim.
Şimdi devam ediyorum. Ben e, çiçeğimi açıklı koyulu yapacağım. Yani dışındaki kontürünü bu şekilde biraz daha koyu bir iple yapacağım. Şöyle ipimizi sabitlemekle başlayacağım. Şuradaki pırpırıma, bademimdeki pırpırıma ipimi sabitlemekle başlıyorum. Şöyle zürafa yaparak yukarıya doğru çıkıyoruz. Bakın şöyle tepeye gelince yine buraya şöyle bir tane, yine aynı yere batıyorum. Zürafa yapıyoruz. Hemen şöyle aşağıya doğru iniyorum. Yine buradaki pırpırıma iniyorum. Bakın ilkini yapmış oldum. Şimdi hiç ara bırakmadan şuradaki zürafa e, pırpırıma tekrardan geçiş yapıyorum. Şöyle geçiş yaptım. Tekrar zürafa yapıyorum. Yine başa gelince yine aynı zürafanın içine batarak şöyle buraya bir tane zürafa yaptık. Tekrar şöyle kenardan aşağıya doğru iniyorum. Son olarak yine bakın şuradaki pırpırıma iniyorum. Bu şekilde pırpırlardan birbirine bağlayacağım. Ben şimdi diğerlerini de tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bütün bademlerimin şöyle etrafından, bakın şöyle göstereyim size, e, kontür geçtim. Şimdi ne yapacağız? Şuraya üç tane pırpır yapmıştık. Bunları böyle içe doğru alıyoruz. Bu şekilde. Ve şuradan şu kısmı birbirine bağlayacağız. Dediğim gibi buradaki pırpırlarımı içe doğru alıyorum. Şimdi burayı birbirine bağlayacağım. Şuradaki bakın e, tekrardan pırpırımla burayı birbirine bağlayacağım sıkı bir şekilde. Şöyle iki düğüm atıyorum. Birbirine yakınlaştırıp bağlıyoruz. Evet, bakın bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ipimi keseceğim. Daha sonra içindeki tomurcuklarını yapacağız. Evet hanımlar, bakın şöyle göstereyim size. Şimdi tomurcuklarını yapacağım. Şöyle sarı ipimi aldım. Daha rahat yapabilmek için şöyle yapacağım çiçeğimi. Bu şekilde daha rahat olur.
Şöyle ipimizi sabitledik. Buraya şöyle üç tane pırpır yapıyorum. üç tane pırpırımı oluşturdum. Şöyle bakın. Üçünü de topladım ve şöyle iki düğüm atıyorum. Evet, düğümümüzü attım ve sıkıştırdım. Şimdi ipimi kesebilirim. Şurayı da kesiyorum. Ben şimdi diğerlerine de aynı işlemi yapacağım. Yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın ben şöyle e, tomurcuklarımızı da yaptım. Bakın şöyle göstereyim size. Şimdi şu kenardakilere de e, pırpır yapacağım. Yapıp geliyorum. Evet hanımlar, ben şöyle kenarlarına birer tane pırpır kondurdum. Siz tülbenti uygularken e, bu aradaki e, mesafeyi biraz daha arttırabilir ve şöyle pırpırlar yapar. Arasına da bir tane bu modelden koyabilirsiniz. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. E, videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.